Selam arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlıklı ve mutlusunuzdur arkadaşlar. Bugün şöyle bir açılım yapalım. on gün içerisinde neler yaşayacağız? on gün içerisinde neler yaşayacağız diye bir açılım yapalım bugün. Bakalım on gün içerisinde bizi neler bekliyor, ne gibi durumlarda olacağız? Aklımızdaki kişiyle ne gibi durumlarımız olacak? Kendi sürecimizde ne gibi durumlarımız olacak diyelim arkadaşlar. Kolektife niyet aldığım bir açılım olacak. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Videoma ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlar. Ee, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Hadi hemen başlayalım o vakit. Bugünden itibaren yarından alaraktan on gün içerisinde bir iki gün sonra da on beş gün arayla arkadaşlar olanaklar olabilir. on gün içerisinde bakalım bizleri neler bekliyor dedik. Hemen başlıyoruz açılımımıza. Dostlar, canlar. Şu an görünüyor mu? Evet. on gün içerisinde keskin zekalı bir, e, artık sizler zekanızı kullanacağınız, deneyimlediğiniz bir durumunuz, bir olayınız var. E, biraz yargılayıcı olacağınız bir süreç olacak. Kendinizi de e, artık emin ve emin adımlarla ilerleme yönünde olacağınız bir sürece gireceksiniz. Artık size yaramayan durumları ve insanları bırakma eyleminde olduğunuzu bize söyler. Zor durumlarınızdaki bir takım durumlarınızı görmezden gelen sizler artık kariyerinize odaklanmak e, ya da evli süreciniz varsa, boşanma evresindeyseniz boşanacak ve bekar insanlarla artık hayatınıza devam edeceğinizi de söyler. Eğer boşanma evrenizdeyseniz boşanabileceğinizi, bekar iseniz kendi kariyerinize odaklanıp, kendi e, sürecinize odaklanıp ilerleyeceğinizi bize söyler. Ama çok e, artık zeki, yani zekanız ön planda olacağını, artık bu yargılayıcı tutumlarınızı da biraz bir takım e, bırakacağınızı da, çünkü sizin gücünüzün, kendi gücünüzün farkında olacağınız bir sürece gireceksiniz. Üçlü geçen bir zamanda sevdiğiniz şeyi yapmak istiyorsunuz. Yapacağınızı da söyler.
Artık nitelikli işlerin, özellikle yaratıcı girişimlerin takdir görmesi, artık e, meslek hayatınızda, işinizde, kariyerinizde, e, özellikle e, bu iş sürecinizde yüklü bir ödeme alma olanağınızın olacağını, başkalarıyla da iyi çalışma büyük bir üne e, kazanacağınızı bir sö- bize söyler. Kariyerinizde bir yükseliş, eğer el işinde yani zanaatkanız varsa, ne bileyim resimdir, e, böyle heykel tar- tıraş tarzı mesleğiniz varsa bunları da ön plana alacağınız ve büyük bir ün kazanacağınız, e, iş arkadaşlarınızla da güzel bir çalışma ortamını sağlayacağınızı bize söyler. Ruhunuzun gerçekten neyi arzuladığını keşfedecek olan sizler meditasyon yapıyor ve içinize döneceksiniz. Hareket zamanı değil, biraz sezgilerinizi, yeteneklerinizi geliştirin ve size gelen bilgiye güvenin arkadaşlar. Size sistemden, ilahiden bir e, bilgi gelecekse bunlara güvenin der. Kendi yeteneklerinize odaklanacaksınız. Kendi dediğim gibi kariyerinize odaklanacaksınız. Şu on gün süre içinde kendi mesleki alanınıza odaklanıp, kariyerinize odaklanıp, kendinize odaklanacağınızı bize söyler. Yeni, taptaze bir başlangıç ya da gecikmelerin sona ermesi, ani ve beklenmedik ilerleme yaşayacağınız, hayatınızda çok olumlu bir değişiklik, yolculuk veya yeni bir ev, araç da alabileceğinizi söyler arkadaşlar. Bilgin, siz bilgin bir kişiliğe ulaşıp neşeli, güvenilir, haylaz, işine koyulacağınız bir zaman artık tamamen işinize odaklanıyorsunuz. Önünüze mükemmel bir fırsat çıkacak. Mesleğiniz konusunda da mutluluk verici haberler, teklifler veya burslar, yeni bir çalışma alanı oluşturacağınız yeni bir işe atanabilirsiniz. Yeni bir işe e, geçebilirsiniz ya da hiç iş e, çalışmayan arkadaşlar, iş arayan arkadaşlar yeni bir iş kapısı açılacağını, e, yeni bir araç, yeni bir ev alma arzusunuzdasınız ya da alacaksınız. Yeni taptaze bir başlangıç yaşayacağınız bir süreç olacak hayatınızda arkadaşlar. Yani kendinizi genelde kendi hayatınıza adayacaksınız. Kariyerinize, işinize odaklayacaksınız. Yeni bir ev, yeni bir arsa, yeni bir araba alma eğiliminde olacağınız sizi e, bekliyor der kartlarımız arkadaşlar. Üçlü geçen bir zaman sürecinde de kariyer hayatınızda da bir yükseliş, maddiyatınızda bir yükseliş yaşayacağınızı bize söyler kartlar arkadaşlar. Wow. Kariyer odaklı çıktı tarotunuzda. Hadi hayırlısı.
Bir de Emma'ya soralım bakalım. Emma bize ne diyecek on gün içerisinde? Şu zamana kadar sadece yeni bir başlangıç olacağını söyledi aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle. Önemli olan şu an on gün içinde olan süreciniz kariyer ve iş odaklandığınızı söyler kartlarımız arkadaşlar. Bu yönde çıktı. Özlem ve arzu ettiğiniz, kıskançlık ve paylaşmak istemediğiniz, kalp kırıklığınız ve incinmiş olma süreciniz, kaderden kaçamadığınız ve çevrenin etkisinin sizde büyük olduğunu farkına varacağınız bir süreç. Evet, bir kişiye, bir duruma, bir işe, bir ne bileyim istediğiniz işte olabilir. Bunu çok fazla özlem ve arzuladığınızı, bir kıskançlığınız ve paylaşmak istemediğiniz bir kişi, bir durum, bir olayınız var. Evet, kalp kırıklığı yaşanmış, yaşanacak ve incinme olanağınız çok fazla, dikkat edin. Kader çarkı feleğin arkası, çark, e, kader çarkının altında kader kartı da attı arkadaş, arkadaşlar. Kader ve elem içinde olacak olan sizler kendi hayatınızda evcil hayvanlarınız varsa ona, ona daha çok adapte olacağınızı, onunla daha çok zaman geçireceğinizi ve çevrenizden etkilendiğiniz bir süreçten de geçebileceğinizi bize söylüyor kartlar arkadaşlar. Çevrenizin etkisi altına girmeyin der. Yani bu çevre faktörlerinden biraz uzak durulacağını, kendi kariyerinize odaklanacağınız bir sürece gireceğinizi de bir nevi söyler. Cesurca bir hareket, eylemde bulunacaksınız. Artık e, o özgüveniniz yerine gelip cesurlaşıp ilerleme yolunda olduğunuzu söyler. Macera perestlik bir süreciniz varmış. Bunu artık serbest bırakıyorsunuz. Risk ve korkusuz olarak cesurca ilerleyeceğiniz, dualarınız duyuldu ve cevaplarına inanın. Melekler tarafından, sistem tarafından, ilahi tarafından dualarınız duyulduğuna ve cevapla, cevaplandığına inanın. Bir mucize bekleyin hayatınızda. Meryem Ana'yla bir mucize bekleyin der arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bir mucize bekleyin der hayatınızda. Yani bu kariyer kartının altında verdi bu mucizeyi. Kariyerinizle ilgili bir mucizeniz olacağını söyler. Ama cesurca bir adım atar iseniz, evet, acele etmeyin. Bu mucizeden sonra acele etmeyin, etmeyin, etmemenizi söyler bize. Acele etmemeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmanıza gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşecek. Bunu bilmeniz yeterli der. Evet, sizler acele etmeden arınarak vücudunuzu ve bedeninizi temizleyecek bir arınmanın zamanının geldiğini bize söyler. Artık duygusal anlamda da, fiziksel olarak da E, bir arınma, bir temizlenme niyetine giren sizler toprak anayla topraklanın arkadaşlar. Ayaklarınızı çıkartın, çoraplarınızı direkt toprağa bir topraklanın. Toprak ana çıktı çünkü. Çevreci, siz bir çevreci insansınız. E, etrafınızdaki insanlar e, yardım gerektiği zaman sizler bu kişilere yardım etme olanağınızın yüksek olabileceğini, yardımlaşma eyleminde olduğunuzu ve bu yardımlaşmada size çok iyi geleceğini ve topraklanın, arının. Bakın acele etmeyin, arınma, toprak ana, e, cesurca ilerleyeceğiniz bir mucize bekliyorsunuz. Acele etmeden ilerleyeceğiniz ve arınacağınız bir sürece giriyorsunuz. Sistem, meleklerimiz der ki toprak anayla bir topraklanın. Kendinizi, bu negatif enerjilerinizi bir toprak anaya verin der bize. O negatif enerjilerden kurtulun. Çevrecilikle ilgili olarak yardımlar sizden de istendiğinizi bilmenizi isterim. Arkadaşlar kartlar bu yönde çıktı. Toprak ana çıktı bugün. Çevre artık topraklanarak şu negatif enerjilerinizi bir atın der bize. Ve e, yardıma gelen, size yardıma ihtiyaç olan bunları geri çevirmemenizi de söyledi kartlar. Evet, arınıp temizleneceğiniz, duygusal, düşüncesel olarak da bir arınma içinde olacağınız bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar. Meryem Ana yine çıktı arkadaşlar. İki bir çıkıyor. Evet, ee, bu Meryem Ana bir mucize bekleyin demiştik ya, demiştim ya arkadaşlar. Bunun altına ara bozucu kimseler girdi. Yani bunların, e, bunlar sizin o mucizenizi engelleyebileceğini söylüyor. Ama her ne olursa olsun acele etmeden arınarak ve topraklanarak, topraklanarak ilerleyeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Annelik içgüdünüzü besliyorsunuz. Anne olan arkadaşlarım veya olgun bir dişil enerji olabileceğiniz, şefkatlice bir kişiyi, bir durumu sevdiğinizi bize söylüyor. Meryem Ana e, der ki annelik içgüdünüz e, yükselmiş. Ara bozucu kimseler var hayatınızda. İyi enerjilerinizi sömüren negatif enerji yüklü bir üçüncü kişilerin olduğunu ve bunlara dikkat etmenizin gerektiğini, bazen ise can yakıcı sözler sarf etmiş olabileceğinizi bize söyler karşı tarafa. Yani bu ailesi, aileniz olabilir, arkadaşlarınız da olabilir, partneriniz de olabilir arkadaşlar. Kendinize göre alın.
Fiziksel ve psikolojik bir acı çekiyorsunuz. Vicdan azabı çekeceğiniz, kendinize olan güveninizi yitireceğiniz bir süreç. Bazı, bazen ise yurt dışıyla ilgili bağlantılı fiziksel meseleleriniz olabilir. Bundan dolayı acele etmemeye özen göstermelisiniz. Evet, acı çekeceğiniz, vicdan azabı çekeceğiniz, kendinize olan güveninizi yitireceğiniz bir süreç girecek, gireceğini söyler. Ama arkadaşlar bu süreç kadersel zamanlama, kadersel süreçlerden geçtiğinizi ya da kadersel bir birlikteliğiniz var ise sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve size dayattıkları bir takım durum ve olayları var. Çünkü siz kaderden kaçamayacak ve bu sizin yazgınız olarak karşınıza çıkmış bir sürece, bir olaya, bir partnere denk gelmiş olabileceğinizi, karmaşa içinde kaybolmuş, çıkmaz duvarlara çarpmış, çıkar yol arayıp bulamadığınız bir süreçten geçeceğiniz bir on gün içerisinde der bize arkadaşlar. Ama bu kadersel süreçte olduğunuzdan kaynaklı bir kendinizi labirentte hissettiğiniz, karmaşa içinde hissettiğinizi düşünüyorsunuz. Ama bunları Allah'ın izniyle en yakın sürecinizde atlatacağınız, kendinizi topraklandırın arkadaşlar. Toprağa salın kendinizi, böyle toprağa gönderin o negatif enerjilerinizi. Çok iyi geldiğini hepimiz çok iyi biliriz topraklanmanın. Hiç yapamadınız, bir leğene bile e, döküp ayaklarınızı içine koyarak o bile çok çok faydası oluyor. Yani ben bazen öyle yapıyorum topraklanmakta. Tahattünüzü artık sınanıyorsunuz. Sınandığınız bir süreç, e, sürece gireceksiniz. Artık bir döngü içinde sınanıyorsunuz. Korkularınızı ele alıp yeni bir sürece gireceğiniz ve korkularınızla ele alarak yeni bir romantik döngüye de başlayacağınız, dengeli bir şekilde artık terazinin aynı hizada olması, dengeye gelmesi, yeni bir romantik döngüye başlayacaksınız. Refahlar, artık refah önünüzde. Ee, bu yaşadığınız süreçten refaha erişeceksiniz. Artık refah önünüzde geliyor. Kişisel bir meseleniz çözüme kavuşuyor arkadaşlar. Bu labirent demiştik ya. Karmaşa içinde kaybolan sizler artık bu kişisel bir mesele ise bunu çözüme kavuşturacağınız bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar der kartlar. Devam edelim. on gün içerisinde süreciniz güzel ilerliyor. Kendi düş, duygu ve düşüncelerinizi kendinizi biraz kapatmış ve bir üçüncü kişilerin varlığından kendinizi, bilginizden, bildiğinizden dolayı kendinizi biraz e, geri çekip ne yapmanız gerekmesini düşünerek ilerleyeceğiniz bir sürece gireceğinizi söyler.
Evet, belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlarınız var hayatınızda. Karamsarlık ve korku, huzursuzluk duygularınız sizi esir almış. Kendinizi güvende hissedemeyebilirsiniz. Arkadaşlar, belirsizlik ve netlik kazanmamış bu durumlardan dolayı kendinizi bir güvende hissedemeyeceğinizi, hissetmediğinizi bize söyler. İçinizde patlamak üzere olan duygu ve düşünceleriniz var. Bastırdıkça daha da büyük bir basınç haline geldikçe dışa vurmak istediğiniz, öfke ve öfkenizi, sinir, e, sinirinizi doğru olarak seni ele geçirmiş olacağını, olduğunu ve patlamak üzere olduğunu da bize söyler. Bu siniriniz, öfkeniz, içinizde patlamak olan bu duygu ve düşünceleriniz arkadaşlar. Artık e, emek verdiğiniz, e, ekilmiş tohumlarınız, verdiğiniz o emekleriniz filizleniyor. Umutlar, çiçekler açıyor artık. İlkbaharda bir mucize bekleyin der arkadaşlar. İlkbaharda olacak olan bir mucizeniz, bir e, istediğiniz duanız var ise ilkbaharı bekleyin der kartlarımız. Umutlarınız çiçek açacak ilkbahar döneminde. Canlandığınızı ve yenilendiğinizi hissedeceğiniz bir ilkbaharın ruhu sizi tazeleyecek. Taptaze, yeni doğmuş gibi hissedeceğiniz bir ilkbahara gireceğinizi bize söyler ve verdiğiniz o emeklerin karşılığını alacaksınız. İlkbaharda da bir mucizeniz geleceğini bekleyin der. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem oluşabil, oluşturabiliyor sizin hayatınızda. Ve e, size getirdikleri bu sıkıntılı bu süreçleri artık üstesinden geleceğiniz bir süreçtesiniz. Bu ilkbaharda olabileceğini bize söyler arkadaşlar. Bu gelip geçici, sinirinizi bozan, içinizde patlamak üzere olan bu duygu ve düşüncelerinizi artık tamamen üstesinden gelerek temizleneceğiniz, arınacağınız bir ilkbahar sürecine gireceğinizi bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Kader, elem seninle beraber. Ya bir kedere, bir eleme girmişsiniz. Bunlar sizinle beraber ilerliyor. Ve ee, dokunsalar sizin ağlayacak bir sürecinize, sürece gireceğinizi, yine de mucizeler yaşanacak ama yine de bir sıkıntınız, bir üzüntünüz, bir keder, eleminiz var. Yani biri dokunsa ağlayacak derecesinde dolu olduğunuzu, ağlayarak kendinizi rahatlatabileceğinizi düşünen sizlersiniz arkadaşlar. Ha, rahatlayacağım, ağlayarak rahatlarım düşüncesindeyseniz evet ağlayın, bir rahatlayın, temizlenin, arının, topraklanın. Ağlayarak arınabiliriz, topraklanarak da arınabiliriz.
Yani siz bir arınma eyleminde olacağınız on gün içerisinde arınacağınızı söylüyor. Hem gözyaşı hem topraklanarak arınacağınız bir süreçte olacağınızı söyler kartlarımız. Son olarak da bundan alıp bir melek mesajımı alarak videomuzu bitirelim istiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Olumsuz ya da korku dolu düşüncelerinizden uzaklaşın. Ancak o zaman istediğiniz şeye ulaşacaksınız. Arkadaşlar, olumsuz ya da korku dolu düşünceleriniz var ise meleklerimiz, sistem, uzaklaşın bunlardan. Ancak o zaman istediğin şeye doğru yolu bulaşacak, bulacaksın der. Bir yere yolculuk etme isteğiniz çok fazla. Bir seyahate çıkma olanağınız var. Bulunduğunuz yerden taşınmak istediğiniz, yeni bir düzen kurmak istediğiniz bir on gün içerisine girebileceğinizi bize söyler. Her şeyi tek başına yapan sizler zorluklar ile mücadele, sıkıntıların kısa sürede bitmesini diliyorsunuz. Çok fazla tek başınıza yaptığınız bu işleri, mücadelesinin artık karşılığını alacaksınız. Bu sıkıntılı, sıkıntılı kısa sürede bitmesinin arzusundasınız arkadaşlar. Beklenilen ve arzulanan her neyse hayatınızda kısa bir zaman içinde gerçek, gerçekleşeceğini ve sizler de sabırsızlıkla beklediğiniz bir süreç olacağını, zamanı iyi değerlendirme evresine gireceksiniz ve e, zamanı iyi değerlendirirken de bir takım olumsuz oluşan karşınıza çıkacak problemleriniz var. Dikkat edin der kartımız. Altılı geçen bir zaman sürecinde olumsuz oluşabilecek problemler karşılaş, karşılaşabileceğinizi, sabırsızlıkla beklediğiniz ve arzuladığınız her neyse o, o süre içinde bir e, arkadaşlar problem oluşabilir. Buna bir dikkat edin. Sabırsız davranmayın. Biraz zamana bırakın. Ee, biraz kendinizi zamana bırakırsanız bu problemleri de aşabileceğinizi söyler. Evet, işinizde e, bir işinizde bir haber bekliyorsunuz. Dediğim gibi kariyer odaklı bir haber bekliyorsunuz. Bir yükseliş olabilir, atanma olabilir, maddiyatınızda yani zam alabilirsiniz. Bir e, işinizle bu durumu, yani bir haber beklediğinizi, haber gelmesi ile mutluluğunuzun artık haber gelerek bu mutsuzluğunuzun biteceğini İsteklerinize kavuşacağınız bir süreç der kartımız arkadaşlar. Bu çok güzel geldi. İşinizde e, beklediğiniz bir haber beklenmedik anda e, gelmesi ve sizin mutsuzluğunuzun tamamen bitmesi, artık o istediğiniz her neyse buna kavuşacağınız bir sürece gireceğinizi bize söyler kartlarımız. Wow, çok güzel geldi. Çok güzel kapattırdı bize kartımız açılımımızı. İstediğiniz o her neyse olacağını ve mutsuzluğunuzun biteceğini bize söyler. Bu aşk da olabilir arkadaşlar. Partneriniz de size dönüş sağlayabilir ve mutsuzluğunuz da bitebilir. Kariyer hayatınızda ise bir atanmamız, atanmanız, bir e, ne bileyim zam bekliyorsanız bunlar da ansızın karşınıza gelerek, çıkarak ve mutsuzluğunuzun tamamen biteceğinizi, çünkü beklenmedik bir haber alacağınızı söyledi çünkü kartlarımız. Aldım, kabul ettim. Çok güzel geldi. İnşallah hakkınızda en güzel neyse hayırlısı Rabbim onu nasip eylesin diyorum. Hepimiz için geçerli, kolektifim için geçerli. Herkes Allah'ım gönlüne göre yaşatsın, güzelliklerimizi yaşatsın gönlümüzün. Tek dileğim, tek arzum bu yönde. Hemen meleklerimizden de beni dinleyen arkadaşlarım için bir kart istiyorum. Melek mesajımız ne yönde olacak? Hemen şöyle bir tane. Bakalım ne yönde bize meleklerimiz mesaj verecek arkadaşlar. Yüreğindekini söyle diyor artık. O yüreğindeki gizlediğin her ne varsa bunları söyle, rahatla dedi meleklerimiz. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde de sevginin pembe güller açacak. Karşında partnerine e, sevgiyle kendini ifade edersen o kişi de yüreğindeki o sevgiyi sana açacak, o sevgiyi sana gösterecek dedi arkadaşlar. Artık yüreğindekilerini söyle karşı tarafa. Bu kimse artık. Partnerinde olabilir, iş yerindeki patronlarında olabilir. Artık kendinize göre alın. Ama e, benim bana gelen enerji aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye gelen bir melek mesajı olduğu yönündeyim. Bil ki diyor, kendini sevgiyle karşı tarafa ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açacak ve o da sana sevgisini en iyi şekilde açacağını söyledi. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ta ki öbür videomuzda kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.